Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde aralarında husumet bulunan bir kişi husumetli olduğu şahsa silahla ateş etti. Şans eseri yaşanılan olayda ölen ya da yaralanan olmazken saldırgan olay yerinden polis tarafından hızla gözaltına alındı.
Olay akşam saatlerinde Haliliye ilçesine bağlı Kamberya Mahallesi'nde bulunan Sarayönü Polis Merkezi'nin hemen yakınında yaşandı. İddiaya göre C B adlı şahıs alacağını tahsil edemediği bir kişinin evinin önüne geldi ve aniden silahını çekerek rastgele ateş açmaya başladı. Bu tehlikeli saldırı Sarayönü Polis Karakolu'na oldukça yakın bir noktada gerçekleşti ve çevrede kısa süreli bir panik yarattı. Saldırı sırasında açılan ateş sonucunda bazı mermiler park halindeki altmış üç H F dört yüz kırk iki plakalı araca ve çevredeki iş yerlerine, evlere isabet etti.
Muhammed kıskançlığı arkadaşın oğlu. Oğul gene dedi kardeşim.
Sarayönü Polis Karakolu'nda görevli polis ekipleri hemen olay yerine geldi ve saldırgan C B'yi kısa süre içerisinde gözaltına aldı.
İki numara, dört numara bir de üç abi. Üç bir de dört. Orada abu kız.